Rüyada selin gelmesi düşmanın hücumuna işarettir. Bir kimse rüyada yağmurdan meydana gelen sel görmesi, o kimseye eziyet yahut hastalık isabet etmesine veya zahmetli meşakkatli bir yolculuğa çıkmasına işaret etmektedir. Rüyada sel görmek, yağmurun yağmasına veya rüya sahibinin arkadaşının onun hakkında konuşmasına işarettir. Bazen de rüyada sel görmek, atlı ya da yaya olan bir habercinin gelmesine işarettir. Gene rüyada sel görmek, bal, süt, zeytinyağı gibi sıvı içeceklere işarettir. Gene rüyada sel görmek, savaşçı aslan, yılan gibi hayvanlar tarafından yolunun kesilmesine işarettir. Bazen de mevsimsiz gelen sel, selin geldiği taraftan bir haberin çıkacağına işaret etmektedir. Rüyada görülen sel, sizin hakkınızda söylenecek batıl veya yalan sözlere de işaret etmektedir. Rüyada evlerin veya dükkanların üzerine kadar selin çıktığının görülmesi, suların taşmasına yahut devlet başkanının zulmüne işarettir. Rüyada gelen selin evine girmemesi için uğraştığını gören kimse, ailesine veya akrabalarına düşmanları tarafından gelecek zararı önlemeye işarettir. Rüyada evleri ve ağaçları yıkan, hayvanları götüren yahut insanları boğan bir selin görünmesi kesinlikle düşmana işarettir. Rüyada kan ve pislikle akan sel görmek Allah Teala'nın gazabına işarettir. Rüyada yeryüzünün su ile kaplandığının görülmesi afet ve belaya veya hastalığa işarettir. Rüyada selin insanların evlerine girdiğinin görülmesi, mal ve hayvanları götürdüğünün görülmesi, onları yağma edecek bir düşmana veya onlara inecek bir belaya işarettir. Kış gününde görülen sel kötü bir topluluğa işaret etmektedir.